Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. DEOZ diye birisi var ve hesabımı hackledim diyene geziyor. Rexon ekibiydi, evet. Rexon ekibini e, ben onu aldıktan sonra o zamanlar ben e, Emir, Ege ve ona şifreyi vermiştim. Şifreyi ben onlara verdim o hesabın. Emir aldı mı bak, o şifreyi ben herkese veriyordum bak. bir, iki, üç Efe, Efe'ydi şifre. Ve bu şifreyi ben hepsine vermiştim. Sonra e, Emir aldım, Ege aldım hiç bilmiyorum ama geri zekalılık yapmasın, Cengiz'e ekledim falan yapmış. E, tamam o zaman sen hadi bak, eğer adamsan gelirsin bak YouTube'a yaz ki M dört yaz, sonra Alpha yaz. Bak yedi yedi sekiz abonelik bir kanal çıkıyor. iki videosu var. Hadi bu videoyu da atınca üç olacak anasını satayım. Gelirsin tamam mı? Adamsan bak. Adamsan tamam mı? Bu hesabı hacklersin, ben de sana derim ki amına koyayım o zaman bu çocuk hacker amına koyayım derim. Adamsan hacklersin.